Dünyası'nın sunduğu Güne Dair devam ediyor.
Efendim, Güne Dair'de devam ediyoruz. Elbette gazetelerimizden sonra her zaman olduğu gibi konuğumuzla, konuk köşemizde sizlerle birlikteyiz. Bugün kim var? Bugün şöyle bir son bir haftadır belki ekranlarda yüzünü görmeye başladığınız Malatya'nın çok taze, çok yeni bir ismi SGK Malatya İl Müdürü Sayın Ayten Kara bizimle birlikte. Hem bayan hem başörtülü ve sanıyorum Malatya'da ilk kez görev alıyor. Bu yönleriyle Malatya onu çok sevmeye başladı. Hoş geldiniz diyelim önce.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Biz de iyiyiz. Gerçekten Malatya'da bu son dönemde bayanlarla alakalı çok farklı gelişmeler görüyoruz. Bu bizi çok sevindiriyor.
Beni de çok sevindiriyor. Güzel bir gelişme.
Bayan olmanız ayrıyeten bir güzellik, hanım olmanız. Ama tabii ki bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalar ve kat ettiğiniz yolla siz buradasınız. Emeğinizle buradasınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Bundan eminiz.
İnşallah hep öyle olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar.
Malatya'mızı nasıl buldunuz?
<laughs>
Yeni görevinizi nasıl buldunuz? Alıştınız mı? Neler söyleyeceksiniz?
Bir ayı geçti. 26 Mart'ta başlamıştım Malatya'da.
Hı hı.
Malatya zaten bildiğim bir yer.
Hı hı. Aslında hemşeri sayılırız.
Ama görev olarak <laughs> evet, Adıyamanlıyım.
Hı hı.
Malatya'ya daha önce gezmek amaçlı ziyaret ettiğim bir yerdi. Görev almak nasip oldu. İnşallah başarılı olacağımı umuyorum. Hedeflerimizi gerçekleştirebilirsek, düşündüğümüz şeyleri hayata geçirebilirsek hem Malatya için hem çalışanlarımız için güzel şeyler yapacağıma inanıyorum.
İnşallah.
Bayanların da başarılı olacağını <laughs> inşallah göstereceğiz.
İnşallah. Eminim zaten o başarı olmasaydı buralarda olamazdınız.
İnşallah.
Daha önce Ankara'daydınız. Ankara'daki görevinizden kısaca biraz bahsedebilir misiniz? Neler yaptınız Ankara'da ve öncesinde?
Ankara'da <laughs> 17 yıl görev yaptım Ankara'da. Tabii bunun içinde yöneticilikler de var.
Hı hı.
Memuriyet de var. En son yönetici olarak Ankara'da görev yapıyordum. Ve Malatya'ya atandım son bir ay içinde de.
Çok güzel, hoş geldiniz o zaman.
Hoş bulduk tekrar.
Şimdi biraz sizi tanıyalım.
Evet.
Bizden önce birkaç televizyon programına daha katıldınız Malatya'da.
Hı hı. Evet.
Ama izlemeyenler, görmeyenler vardır ki Türkiye'nin dört bir yanında Vuslat TV izleyicileri eminim ilk kez görüyorlar sizi. Malatya SGK İl Müdürü olarak.
Hı hı.
Biraz özel hayatınızdan bahsedelim mi? Evli misiniz? Çocuklarınız var mı?
Üç çocuk annesiyim.
Üç çocuk.
Üniversite öğrencisi üç tane çocuğum var.
Maşallah. Bunu az önce söylediniz. Ben çok şaşırdım açıkçası. Üniversite çağlarında bir çocuğunuzun olduğunu duymak şaşırttı açıkçası beni.
Benim için de gurur verici bir şey.
Ne güzel, ne güzel.
Onlarla gurur duyuyorum ben de.
Ne okuyor çocuklarınız?
Bir tanesi gemi makineleri işletme mühendisliği okuyor İstanbul'da.
Hı hı.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde büyük oğlum. İkizlerim var, bir kız bir oğlan. <laughs> Büyük oğlumun haricinde. Kızım bilgisayar mühendisliği okuyor Ankara Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Diğer oğlum da yine Ankara Üniversitesi'nde halkla ilişkiler ve reklamcılık okuyor.
Üç çocuğunuz da üniversitede okuyor.
Evet, üçü de üniversite öğrencisi.
Üçü de Ankara'da, bir İstanbul'da.
<laughs> İkisi Ankara'da, biri İstanbul'da. Onlara da selam gönderiyorum buradan. <laughs>
Selamlarınızı gönderiyorsunuz. Peki annelerini muhakkak izliyorlardır. Tabii vakitleri varsa derslerden.
Evet.
Şimdi gerçekten güzel. Üç çocuk, üç evlat yetiştirmişsiniz. Pırıl pırıl. İnşallah memlekete sizin gibi çok güzel hizmetler verecekler onlar da.
İnşallah. İnşallah.
Aile hayatınız böyle.
Evet.
Çocuklarınız orada, siz buradasınız. Eşinizle birlikte mi geldiniz?
Yo, ben yalnız geldim.
Yalnız geldiniz.
Çünkü görev dolayısıyla onlar orada kaldılar.
Hı hı. Gezdiniz mi Malatya'yı? Tam olarak gezme imkanı oldu mu?
Biraz gezdim. Tabii ki şöyle öncelikle ilçelerimizi gezdik. Bizim ilçelerimizde Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüklerimiz var.
Hı hı. Evet, evet.
Vatandaşlar Malatya'ya kadar yorulmasınlar diye 2009 yılından itibaren birçok ilçemizde sosyal güvenlik merkezleri açıldı.
Evet.
Tüm Türkiye'de bu şekilde. Malatya'da da Darende, Doğanşehir, Hekimhan'da ve Yeşilyurt'ta. Yeşilyurt merkez ilçe deyince diğer ilçelerimiz alınıyor artık Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra.
Evet, evet.
Hepsi merkez ilçe. Yeşilyurt'ta da sosyal güvenlik merkezlerimiz var. Bunlar vatandaşın ilk adımda alabileceği hizmetleri daha çok sunuyorlar vatandaşlarımıza. Hani insanlar bir sağlık aktivasyonu için ya da soracakları bir şey için hem danışma hem yönlendirme hem kısa sürede gerçekleştirecek işlemler için Malatya'ya kadar yorulmasınlar diye biz hizmeti onların ayağına götürdük. Oraları ziyaret ettim ben de ilk geldiğimde. Bütün ilçe merkez müdürlüklerimizi, ilçelerdeki işte kaymakamlık ve belediyeleri Belediye başkanlarımızı ziyaret ettik. Orada merkez müdürlüklerimizle ilgili neler yapabiliriz? Binalarımızın daha iyileştirilmesi için nasıl çalışmalarda bulunabiliriz? Onları görüştük. O
Peki ne sonuç çıktı? Özellikle ilçelerle alakalı.
vesileyle ilçeleri gezmiş oldum. Tabii ki ilçelerdeki hizmet binalarımız hani bir an önce hizmet verelim diye kurulduğu için merkezdeki binalarımız kadar iyi değil açıkçası. Öncelikle hedefimiz onlara daha güzel bir hizmet binasına kavuşturmak. Hem personelimizin daha güzel çalışacağı, daha rahat çalışacağı, daha verimli çalışacağı bir ortam hazırlamak. Hem de vatandaşlarımız geldiğinde güzel bir şekilde karşılanmaları için derme çatma binalarda değil de <laughs> tabiri caizse daha güzel, kuruma da vatandaşa da yakışır binalarda hizmet verebilmek için çalışmalarda bulunacağız. Gerekli görüşmeleri yapıyoruz kaymakamlarla, belediye başkanlarımızla. Onlar bize buradan da tekrar <laughs> seslenmiş olayım. Güzel bir yer temin ettikleri zaman vatandaşın kolay ulaşabileceği, biz de elimizden gelen çabayı gösterip güzel binalar yapmayı düşünüyoruz inşallah muvaffak olabilirsek.
Bütçe var mı? Bu yıl başlanabilecek mi?
Şimdi önce bir yer temin edersek bütçe konusunda kurumun bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum.
Aa, çok güzel.
Bununla ilgili görüşmelerimizi de yapacağız inşallah.
Çok güzel. O halde biz ilçelerde özellikle kaymakamlıklara siz muhakkak görüşmelerinizi yaptınız, ön görüşmelerinizi.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz de buradan çok küçük bir hatırlatma yapmış olalım. Biraz daha hızlandıracak olurlarsa yer temini konusunda SGK Malatya İl Müdürlüğü de ilçelerde de en verimli hizmetin verilebileceği birer hizmet binası yapımında ne gerekiyorsa gerçekleştireceklerdir.
Evet, inşallah. Evet.
Öyle de düşünüyoruz.
Zaten sağ olsunlar ilçe kaymakam ve belediye başkanlarımız da bize bu konuda ellerinden gelen yardımı yapacaklarını söylediler.
Evet. Peki ben bir şey daha sormak istiyorum. Merak ediyorum açıkçası. Şimdi sorularımız olacak muhakkak ki izleyicilerimize önce bir hatırlatma yapayım, sonra o özel bir soru olacak ama değerli izleyicilerimiz, SGK ile ilgili sigorta, emeklilik işlemleriyle alakalı sormak istediğiniz sorularınız varsa eğer, vaktimiz olduğunca, vaktimiz yettiğince, dilimiz döndüğünce sorularınızı, makul sorularınızı SGK İl Müdürümüz Sayın Ayten Kara'ya ileteceğiz. Büyük harflerle vuslat yazıp boşluk bırakıp 3969'a mesajınızı yazıp gönderebilirsiniz dedikten sonra şimdi kamuda başörtüsü serbestliği konusunu konuşmak istiyorum sizinle çok kısa mümkünse eğer.
Evet.
Sorularımıza geçmeden önce. Ne hissediyorsunuz bu başörtüsü serbestliği kamuda hayata geçtikten sonra? Eminim ki siz de böyle bir sıkıntıdan kurtuldunuz.
Tercihte bulundum ben de, evet.
Ben sizin düşüncelerinizi merak ediyorum açıkçası.
Ben oldukça rahat bir şekilde çalışıyorum başörtülü olarak ve tüm insanların, tüm bayanların da eğer başörtülü çalışmak istiyorlarsa onların da aynı rahatlığı yaşayarak çalışma ortamında gerek öğrenim hayatında gerekse çalışma hayatında daha rahat ilerleyebileceklerine inanıyorum. Yani bir engel teşkil etmemesi bayanların çalışma hayatında daha özgür yer almalarını sağlıyor.
Hı hı.
O yüzden de bunun serbest olması yönetmelik değişikliğiyle serbest oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bizim için çok güzel bir gelişme.
Ya bu kadına saygıdır aslında, değil mi?
Evet,
Yani sizin hayatınızda, iş hayatınızda herhangi bir değişiklik oldu mu?
tabii ki.
Mesela başörtüsüyle masa başında otururken siyaset mi yapmış oldunuz?
Hayır. Hayır değil.
Bu bir siyaset simgesi midir sizce?
Tabii ki değil tabii ki. Biz hiçbir zaman hiçbir çalışanıma da bu şekilde, zaten ben de bu şekilde muamelede bulunmam. Onlar da beni görünce o şekilde davranmıyorlar zaten.
Hı hı.
Özellikle Malatya halkı da buna çok güzel bakıyor. Bu da beni çok sevindiriyor. Gelen vatandaşlar bundan duydukları memnuniyeti dile getiriyorlar. Özellikle hayırlı olsuna gelen vatandaşlar oluyor. Çok sevindirici bir şey benim için de. Bu da beni memnun ediyor. Daha bir motive oluyorum ben de. Yani bayanlar hani şu görevi yapmak istiyorum ama başörtüsü engel olur diye düşünüyordu eskiden. Yani belki hedeflerine ulaşamıyorlardı.
Hı hı hı.
Şimdi öyle bir şey yok. Çok şükür birkaç görev haricinde başörtüsü serbest oldu biliyorsunuz.
Evet, evet.
Onun dışında hani yapmak istedikleri hangi göreve gelmek istiyorlarsa buna hiçbir engel olmamasını görmeleri bence onlar için de güzel bir şeydir.
Ne güzel, evet. Başörtülü olsun olmasın, her kadın toplum için, Türk toplumu için değerlidir.
Mutlaka.
Eminim kadın olarak vazifesini en güzel şekilde yerine getirecektir. Bayan muhtarlarımız da artık arttı biliyorsunuz, Malatya'da duymuşsunuzdur belki.
Mutlaka inşallah, evet.
Ne güzel diyoruz, o pozitif ayrımcılığı biraz yaptık.
Evet.
Biz şimdi tekrar konumuza dönelim dilerseniz.
<laughs>
Şimdi izleyicilerimizden sorular gelmeye başladı. Ben o soruları da size yönelteceğim ama öncelikle bir konuyla başlayalım.
Evet.
Torba yasada hayata geçirilmesi düşünülen bir takım değişiklikler var. Bu son dönemde özellikle çok gündeme geldi, basına da yansıdı.
Hı hı. Evet.
Ev çalışanları ve mevsimlik işçiler konusunda.
Bu çok gerçekten büyük ilgi gördü. Çünkü Malatya'da da böyle bir durum var.
Evet.
Biliyorsunuz kayısı sektörünün olduğu Malatya'da mevsimlik işçiler konusu çok önemli.
Çok fazla. Hı hı.
Bizim için çok önemli. Türkiye genelinde tabii ki öyle ama özellikle Malatya için, Malatyalılar için çok önemli. Çünkü çevre illerden gelen yüzlerce insan her yıl Malatya'ya emek çekiyorlar.
Evet.
Ve açıkçası bizim ekmeğimizde onların da payı var. O yüzden yapılacak o düzenlemeler onlar için iyileştirici yönler taşıyorsa biz çok mutlu olacağız.
Mutlaka.
Ne gibi düzenlemeler olacak bunlar? Sizin özellikle sizin ulaşabildiğiniz kadarıyla bu son düzenleme yapılmadı, onu biliyoruz ama.
Evet, şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Son bahsettiğiniz şey, son gündemde olan, kamuoyunda sürekli basında yer alan, Sayın Bakanımızın da zaman zaman açıklamalarda bulunduğu, işte dediğiniz gibi süreksiz tarım işçileri, evde ev hizmetlerinde çalışan hanımlar, Bağkurlu vatandaşlar ya da işverenlerin borçları. Ama bunlarla ilgili henüz yasalaşmış bir kanun olmadığı için bunlar şu anda bunlar için net bir şey söylemek çok doğru olmaz. Kanun yasalaştığında inşallah bunu biz de gerek sizler aracılığıyla gerek basınımız aracılığıyla tüm Malatya halkına duyurmak için elimizden geleni yapacağız. Çünkü bu tür kanunlarda belli bir süre veriliyor bu haktan yararlanmak için.
Hı hı.
İşte belli bir müracaat süresi oluyor. Özellikle vatandaşlarımızdan, Malatya halkından bunu takip etmelerini istiyorum.
Evet.
Yani bu süreyi kaçırmazlarsa kanun çıktığı zaman biz de gerekli duyurularımızı yapacağız mutlaka. Ne zamana kadar başvuruda bulunmaları gerektiğini, eğer kanunda böyle bir hüküm çıktığı zaman, ki bundan öncekilerde öyle olmuştu. Bir süre varsa bu haktan yararlanmak için, vatandaşların bu süreyi kaçırmamaları için biz de elimizden gelen duyuruları zaman zaman yineleyeceğiz. Vakitin başında da sonuna doğru da bu durumdan haberdar olmaları için elimizden geleni yapacağız. Öncelikle hep şunu söylüyorum, bir haktan yararlanmaları için insanların bundan haberdar olması gerekiyor.
Evet, elbette.
Bu da çok önemli. O yüzden sizlere de teşekkür ediyorum bana da bu fırsatı verdiğiniz için. İnşallah bundan sonra sizler bizim sesimiz olacaksınız.
İnşallah.
Biz de kanunların verdiği hakkı, devletin verdiği hakkı vatandaş nasıl yararlanabilir bunu iletmeye bakacağız. Onlar da gelip müracaatlarını yaptığı zaman kendi haklarını kullanmış olacaklar. Kimsenin verdiği bir hakkı değil.
Elbette.
Kendilerine kanunla verilen hakkı kullanmış olacaklar. Onun dışında şu an yasalaşan bir kanun yok ama bundan önce de kanunlar çıkmıştı.
Hı hı.
Özellikle 2008 yılı Ekim ayında 5005 son sayılı kanunda 3 kanun birleştirildi. SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı Kanunları birleştirildi.
Evet.
Kurum binaları birleştirildi. Artık tek çatı altında bütün sigortalılar, Bağkurlusu da, SSK'lısı da hepsi aynı binada gidip hizmet alıyor.
Hı hı.
Bu da güzel bir şey oldu vatandaşların hizmete kolay ulaşmaları açısından. Onun dışında çok güzel kanunla verilen çok pozitif haklar oldu. Hem Bağkurlu vatandaşlara hem bayanlar için haklar verildi. Kanunla güzel gelişmeler oldu. Bunu çok detaylı şimdi anlatmayayım isterseniz ama sorularla yeri geldikçe bunu da söyleriz.
Henüz
<laughs>
şimdi siz sonuçta bir devlet görevlisisiniz.
Evet.
Henüz o bir takım ayrıntılar netleşmeden konuşmak istemiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Biraz temkinli yaklaşıyorsunuz. O yüzden anlıyorum sizi.
Çünkü kanun çıkmadan ne şekilde çıkacağı, evet, netleştiği zaman.
Olmadan konuşmak olmaz diyorsunuz.
Hı hı.
Biz konuşuruz.
Evet.
Çünkü sonuçta biz basın olarak önceden ipuçlarını verme konusunda sanıyorum bir takım çalışmalar yaparsak çok da hatalı yapmış olmayız.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi özellikle Avrupa modeli denilen bir model hem ev çalışanları için hem mevsimlik işçiler için gerçekleştirilmesi düşünülüyor.
Hı hı.
Ki onların da hak kayıpları ötelensin ya da hak kayıpları olmasın diye.
Evet.
Evet, şimdi malul emekliliği konusu çok konuşuluyor. Hep bu konuda soru işaretleri olmuştur. Ve bugüne kadar belki birçok malul emeklisi olmasına rağmen, çok da bilinmesine, duyulmasına rağmen malul emeklilikle ilgili sorular da çok oldu. Nedir malul emekliliğin çerçevesini biraz bize anlatabilir misiniz? Başlık başlık gidelim isterseniz. O arada daha sonra da sorularımızı, izleyicilerin sorularını yöneltelim size.
Olur. Şimdi malulen emeklilik şöyle bir şey. Çalışma hayatına sağlıklı bir şekilde başladıktan sonra vatandaşın herhangi bir sebeple, bu iş kazası olabilir, trafik kazası olabilir, hastalık olabilir, işte Allah korusun süreklilik arz eden kronik hastalıklar da buna dahil.
Hı hı.
Bu şekilde bir hastalığa yakalanması ya da bir kazaya uğraması sebebiyle çalışma hayatına artık eskisi gibi devam edemeyecek duruma gelen sigortalıların, evet eskisi gibi diyorum, devam edemeyecek.
Eskisi gibi diyorsunuz özellikle. Ha. Tamamen devam edemeyecek demiyorsunuz, öyle mi?
O, tamamen demiyorum, yok.
Ha.
Eskisi kadar devam edemeyecek vatandaşların bir gelir kayıplarını önlemek için kurulan bir sigorta, malulük sigortası özellikle.
Hı hı.
Bunun için de vatandaşın belli bir süre, yani sigortalının belli bir süre çalışmış olma şartı var.
Evet.
En az 1800 gün hizmeti varsa kişi, eğer bir kazaya uğramışsa, iş kazası geçirmişse veya bir hastalığa yakalanmışsa, bunun sonucunda çalışma gücünü en az %60 O yüzden belli bir oranda diye bahsettim.
Hı hı.
En az %60 oranında kaybetmişse bu kişi 1800 gün primi de varsa malulük sigortası için müracaat edebilir. Şimdi bu %60'ı kim belirliyor diye söyleyelim. Bunu belki vatandaşlar bunu merak ediyorlardır. Bunun için 1800 gün primi olup da ve çalışamayacağını düşünüyorsa, yani hastalığı ya da geçirdiği kaza nedeniyle çalışamayacağını düşünüyorsa vatandaş ya da düşünüyorsa bile böyle bir durumu varsa kuruma müracaat edebilir.
Hı hı.
Kurum hastaneye sevk et, tabii ki Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat ederek sevkini, malik durumunun tespitini isteyebilir.
Yani SGK'ya başvuracak. Hı hı. Hı hı.
Kurum çalışanlarımız bunu hastanelere, öncelikle Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, ki Malatya'da var zaten bu konuda da güzel, şanslı vatandaşlarımız.
Evet, evet.
Öncelikle Eğitim ve Araştırma Hastanelerine, sonra üniversite hastanelerine, o da var bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Evet.
İşte asker hastanelerine, muhtemelen o da var diye biliyorum.
Evet, evet, evet.
Onların da olmadığı yerde devlet, tam teşekküllü devlet hastanelerine.
Hı hı.
<clears throat> Bunlara sevkleri yapılarak kurum bu vatandaşları sevkini yapıyor. Bu sevk sonucu düzenlenmiş raporları hastane kuruma gönderiyor. Yani vatandaşın tek yapacağı burada <clears throat> kuruma gelip sevk almak ve hastaneye gitmek.
Belki biraz uzun yorucu bir prosedür gerektiren işlemler
Ondan sonrası mutlaka işlemler biraz, işlemler uzun olabiliyor ama evet, tabii ki.
ama zaten yönlendirilmesi konusunda aşama aşama yardımcı olunuyor.
Hı. Evet, burada yapmaları gereken şu konuda hataya düşebiliyorlar ya da yanılabiliyorlar. Önce hastaneye gidiyorlar. Yani önce hastaneye değil, önce bize gelmeleri gerekiyor ki hastanede yatmıyorsa sigortalı, ayaktaysa.
Hı. Önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Hı hı. Hı hı.
Önce Sosyal Güvenlik Kurumu'na gelip sevk alması gerekiyor. Ki hani gönderilen hastanenin niteliğine göre ikinci bir işleme gerek kalmaması açısından. İşte neden üniversite hastanesi, neden eğitim ve araştırma hastanesi? Çünkü bütün araştırmaların hepsi orada yapıldığı için dosyasının işi tamamen bitmiş oluyor. Yani tekrardan sağlık kurulu ek rapor isteyebiliyor, durumun tamamen tespit edilmediği için tekrardan sevk edebiliyor. İşlemleri uzamaması açısından öncelikle kuruma gelmesi ve kurumun sevk ettiği hastaneden raporu temin etmesi gerekiyor. Zaten vatandaş kendisi getirmiyor raporu. Bu raporlar hastaneler bize gönderiyor bunları.
Evet. Hı hı.
Vatandaşın tek yapacağı kuruma gelip sevk alıp hastaneye kadar gitmek.
Gerisini zaten devlet takip ediyor diyelim.
Sonrasını biz takip ediyoruz zaten. Evet.
Peki.
Bu raporlarda Kurum Sağlık Kurulu'nda değerlendiriliyor. Şunu da söyleyelim.
Evet.
Ocak ayından itibaren Malatya'da Sağlık Kurulu da kuruldu.
Hı hı.
Daha önce Ankara'ya gönderiliyordu. İşte bölge sağlık kurullarımız vardı. Türkiye'de 7 bölgede.
Çok uzun sürüyordu, değil mi?
Süreç daha da uzuyordu.
Hı hı.
Şimdi 7 tane ilimizin bağlı olduğu, Malatya'ya bağlı olduğu sağlık kurulumuz kuruldu. Tabii ki Ocak ayında kurulması sebebiyle birazcık aksamalar yaşanmış ilk kurulduğu için ama şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Çok kısa sürede arkadaşlarımız burada da bağımsız doktorlar değerlendiriyor durumu.
Eğer bu şekilde değerlendirme sonucu sigortalının çalışma gücünü ya da iş kazası geçirdiyse veya meslek hastalığına tutulmuşsa bunun sonucunda en az %60 çalışma gücünü ya da meslekte kazanma gücünü kaybettiğine karar verilmişse 1800 gün primi de varsa malulük aylığına hak kazanabiliyor.
Herhangi bir hastalık olabilir değil mi?
Tabii ki olabilir.
Bir fark etmiyor.
Herhangi bir hastalık olabilir. Yalnız burada eğer sağlık kurulu bakıma muhtaç olduğuna karar vermişse kişinin hem malul hem bakıma muhtaç 1800 gün yeterli.
Hı hı.
1800 gün primi olması yeterli. Eğer bakıma hem malul demiş ama bakıma muhtaç saymamışsa, yani evet bu kişi çalışma gücünü kaybetmiş ama kendi hayatında idame ettirebilir kendi başına gibi anlayabiliriz bunu.
Hı.
O zaman da 10 yıl sigortalılık süresinin yanında 1800 gün prim aranıyor.
Evet.
Yani sigortalılık süresi şöyle kendiliğinden tamamlanan bir süre. Çünkü sigortalılık az önce de bahsettik işte tarım işçileri, mevsimlik işçiler bir başlangıçla ilk defa sigortalı olarak çalışmaya başladığı tarihle malulük aylığı için talepte bulunduğu tarih arasında 10 yıl geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani 10 yıl dolu dolu prim yatırmış olmaları gerekmiyor. Çünkü 1800 gün 5 yıl karşılığı bir prim.
Hı. Evet, evet.
Yani bir başlangıcı vardır kişinin.
Başlangıcı 10 yıl öncesine dayanıyordur.
Evet, 10 yıl öncesine dayanması gerekiyor. Aralıklı çalışmaları olabilir. Çünkü sigortalılar bir bağ kurulu gibi ya da devlet memuru gibi her yıl tam prim ödemiyor, tam çalışmıyor.
Hı hı.
Aralıklı çalışabiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde 10 yıl içinde bir 1800 gün tamamlamışsa malulük sevki için bu yeterli.
Peki önceki yıllarda bizim gördüğümüz şöyle bir malulük olayı vardı. Malul emeklisi olan kişi ömür boyu emekli sayılıyordu. Ama şimdi şöyle bir şey var, geçici malullük.
Evet.
Yani işte bir yıllık, 2 yıllık ya da bilemiyorum o süresi <laughs> kaç yıla gidiyor artık.
Şimdi şöyle, aslında bu önceden de böyleydi.
Bu nasıl oldu?
Yani sürekli malulük diye bir şey söz konusu değildi.
Önceden de var mıydı?
Mutlaka önceden de vardı.
Ama hep emekli olduklarını biliyoruz biz.
Şöyle bir şey vardı. Dedik ya kişinin işte kaza sonucu olabilir, hastalık sonucu olabilir.
Hı hı.
Sağlık kurulu buna bir çalışma gücünü %60 kaybetmiştir diye karar verdiği zaman bunun iyileşme durumunda göz önünde bulundurarak bir kontrol muayene tarihi belirliyor.
Hı.
Eğer bu durum ömür boyu sürecekse, daha önce iyileşmesi mümkün görünmeyen bir durumsa bu kişi ömür boyu malulük aylığını alabiliyor. Ama eğer iyileşme durumu göz önünde bulunduruluyorsa, iyileşme ihtimali varsa kişinin bu hastalıktan dolayı bir yıl ya da 2 yıl sonrasında kontrol muayene tarihi belirliyor.
Hı.
İşte 2 yıl sonra kişi yeniden değerlendiriliyor.
Hı.
Eğer iyileşmişse, aynen iyileşmişse, evet <laughs> ama
İyileşmişse diyelim kanser hastası iyileşmiş ama kanser hastası ömür boyu riski var. Diyelim ki o yıl iyileşti, iyileşmişti, çalışabilir dendi. 2 yıl sonra tekrar hastalandı.
tekrar müracaat edebilir maluliyet için.
Ne olacak? Müracaat edebiliyor.
Tabii ki yeniden müracaat edebilir. Malul sayılmamıştır. Birkaç ay sonra yeniden yine müracaat edebilir. Yani ilk müracaatında da malul sayılmamışsa tekrar müracaat edebilir.
Hı hı.
Burada bunu sormuşken şunu da söyleyelim. Sağlık kurulu tamamen malul saymamışsa yüksek sağlığa itirazda bulunabilir sigortalı.
Hı.
Eğer sağlık kurulu %60'ını kaybetmemiştir diye karar vermişse Yüksek Sağlık Kurulu var.
Ve Yüksek Sağlık Kurulu'na itiraz ederek durumunun yeniden değerlendirmesini isteyebilir. Çünkü Yüksek Sağlık Kurulu bir üst kurul.
Evet.
Durumunun bir kez de orada değerlendirilmesini talep edebilir sigortalı ya da bağ kurulu, hepsi için geçerli bu söylediklerim. Bir de durumun Yüksek Sağlık Kurulu'na değerlendirmesini diye müracaatta bulunursa tekrar o zaman yeniden hastaneye falan gitmiyor vatandaşlar. Hani yeniden uğraşamam diye düşünmesinler.
Hı hı.
Dosyası gidiyor sigortalının. Kendisi tekrar yeniden hastaneye falan gönderilmeden daha önce temin ettiği raporlar Yüksek Sağlık Kurulu'na gönderiliyor. Bir defa da bir üst kurulda değerlendirilmiş oluyor.
Peki, şimdi malullik konusunu birazcık değindik, konuştuk.
Evet.
Bir de engelliler için özellikle vergi indirimi konusu var ki bu da çok geniş kapsamlı belki ama biz akıllarda kalan o sorularla alakalı çok kısa kısa belki geçeceğiz.
Evet.
Bir reklam arası verelim isterseniz. Çok kısa bir aradan hemen sonra tekrar karşınızda olacağız. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa, cevabını merak ettiğiniz, büyük harflerle vuslat yazıp boşluk bırakıp 3969'a sorunuzu, mesajınızı gönderebilirsiniz ya da telefon açarak sorabilirsiniz. Çok kısa bir aradan hemen sonra.